Kanalımdan herkese sevgiler. Yanımda yakından tanıdığınız gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak hocam var. Hocamın iki tane şahane kitabı var. Bu din benim dinim değil ki bir başka bölümde bunun üzerinden giderek Müslümanlığı ve dini değerlendirmiştik. Ve aynı zamanda Yarının Dünyası, Balkabında Zehir. Okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Hocam, ben su aşığıyım. Program öncesi de suyla ilgili konuştuk. Bakış açımız benzer. Suyun hafızasından bahsettik. Suyun e, insan üzerindeki etkisi, insanla benzeşmesi ve özünde hidrojen ve oksijeni barındırması, yanıcı bir gaz, yakıcı bir gaz, aslında bir patlamanın, kaotik bir ortamın oluşması gerekirken söndürücü bir madde olan, ne şekli var, ne rengi var, ne kokusu, ne dokusu. Hocam hiçbir şey yok. Ben bu kadar yokluk halindeyim diyor ama onsuz da olmuyor. Suyla ilgili neler söylersiniz bizlere?
Evet, yani su maddenin üç hali de bunun içinde var. Yani bulunduğu ortama, çevreye göre tavır alıyor. Yani katı olabiliyor, sıvı olabiliyor ve gaz haline geçebiliyor. Yerin dibine inebiliyor, göklere çıkabiliyor ve sürekli hareket halinde. Evinizin bir yanında su sızması varsa nereye gideceği belli olmaz. Yani suyu böyle çok tutarsanız ölüyor bu su. Hareket kabiliyetini kaybediyor. Onun için değerli olan suyun hareketli olması gerekiyor.
Hareketli, akışta olması. Nefesimizde bile su var hocam. Yani yaptığımız zaman buğulanıyor.
Tabii, tabii.
Her şeyin içinde.
Tabii, tabii. Yani her şeyin dünyamızdaki su oranı yani karalardan çok daha geniş.
Taşın içinde dahi.
İnsanı da sıksanız su, su olanı kısmı katı olan kısmından daha fazla. Yani kanımız en çok işte vücudumuzda dolaşan şey, o da büyük ölçüde sıvılardan oluşuyor.
Bizi biz yapan D N A'larımızın bile hocam yüzde doksanı derler.
Yani su temel taşı.
Gen yapımız.
E, Bu aynı zamanda bir medeniyetin karakterini de gösteriyor. Bizim medeniyetimiz su medeniyetidir.
Batı ateş demiştiniz.
Batı ateş, Hint de toprak karakteri gösterir.
Hava karakteri gösteren var mı hocam?
Amerika, Amerika bu popcorn, bundan yıllar önce Z D F Alman kanalında bu konu için bir program yapmışlardı.
Hmm.
Peter Scharlatur, ünlü Alman filozofu, yaşlı, benden daha yaşlı birisiydi. O bir forum düzenlemişti. Benim bu makalelerim o zaman da tartışılıyordu. O da böyle bir tartışmayı düşünmüştü. Bir Budist'i getirmişti, rahibi, aynı zamanda akademisyen. Ben İslam uygarlığını temsil ediyordum. Kendisi hem Batı'yı hem de Amerikan kültürünü çok iyi bilen bir kişiydi. Programın adı şuydu: Confucius, Coca-Cola ve İslam.
Çok enteresan.
<laughs> Programın adını o şekilde koymuştu. O, o Confucius'tu, ha Budist değildi, Confucius bir rahipti. O, o anlamda filozof olduğu için onu çağırmıştı bu Doğu kültürünü konuşmak için.
Coca-Cola'da neyi temsil ediyor?
Coca-Cola dedi, dedi Avrupa'yı ve Amerika'yı temsil ediyor.
Amerika'yı temsil ediyor.
Onun maddesi orada. İşte bunu çalkalarsın köpürür, popcorn'a benzetmişti.
Hmm.
Yani biraz Amerika'yı biz, diğer Avrupa'nın da hem onun kimlik kişiliğini Avrupa'nın oluşturduğunu ama hayat tarzını da giderek Batı'nın Amerikan kültürüyle, işte bu hamburgerler, yani bir medeniyet değil bu, zenginliğin şımarıklığı şeklinde muhtevamızı kaybediyoruz diye.
Hı hı. Fast foodlar. Evet.
O zaman da Peter Schröter bayağı eleştirilmişti. Ne demek yani Batı'yı Coca-Cola ile temsil ediyorsunuz?
Hı hı.
Ben orada e, İslami e, düşünceleri e, ve e, aslında biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmeti olarak kendi coğrafyamızda, kendi ırkımız değil, bütün insanlığın derdiyle dertlenen bir anlayışın sahibiydik.
Hı hı.
Tabii biz de buradan artık uzaklaştık, biz de Coca-Cola içiyoruz falan diye.
Tam peygamberimizden hocam e, bahsetmişken rahmet olarak yeryüzüne gelen bir peygamber, rahmet olarak yine isimlendirilen bir su, su, e, su maddesi.
<laughs> Tabii tabii rahmet yağıyor diyoruz. Şimdi bu demin siz de söylediniz, iki hidrojen, bir oksijen.
Evet.
Her ikisi de antibiyotiktir. Yani tekil olarak aldığınızda içinde hayat barınmaz. Ee, ama ikisini bir araya getirdiğinizde hayatın temel taşı oluyor. İki antibiyotik. Aa, birisi yakıcıdır, biri de yanıcıdır. Oksijen olmadan bir şey yanmaz.
Hı hı.
Ee, yani hidrojen de yanıcı bir unsurdur. Normalde ikisi bir araya gelince patlama olması, ateş ortaya çıkması lazım ama ikisi bir araya geldi mi söndürücü oluyor.
Hı hı.
Ee, bunu her iklim şartına uyarlayabilirsiniz. Isıyı artırdığınız zaman buharlaşır, genleşir. Ha bu dondurduğunuz zaman da genleşiyor. Çok ilginç bir e, yapısı var.
Su için. Hocam evet, su sürekli akıştadır ve e, serbest bıraktığımız zaman o mutlaka yolunu bulur. Bu
Evet, yani e, insan da su misalidir. Yani çocuklarımızın da önünü açalım, arkasını toplayalım.
toplayalım.
<laughs> O kendi yolunda gider. E, onu ahlakla tabii, o yaratılış gayesiyle uyumlu, o heva, heves arzularıyla değil, o Allah'ın ona mutlaka verdiği bir kabiliyet vardır. O yönde onu hareket ettirirsek o gideceği yeri bilir. Su bir en ince hat olarak düşünün. Burada bilgisayar gibi karar veriyor. Önündeki
Hocam günümüzde de sıvı bilgisayar deniyor suya.
yani Tabii içinde bir defa bir erik çekirdeğinin içindeki data sizin o Google dediğiniz sistemdeki datanın toplamından daha büyük. O eriğin yüzlerce, binlerce yıl geçmişinden bugüne kadar olan her şey onun içinde var.
Ve su sayesinde mi oluyor hocam bu?
Ve içinde de bu, bu su oradaki kanı, toprağın kanıdır su.
Hmm.
Yani kanı kaybettiğiniz zaman beyniniz de fonksiyonunu kaybeder.
Hı hı hı.
Yani kalbinizin, beyninizin, karaciğerinizin arasındaki e, elbette elektromanyetik bir etkileşim var. Elbette bir sinir sistemi var. Aa, ama kan burada en büyük taşıyıcıdır ve o da sıvı bir şeydir. Yani toprağı bu biliyor. Havaya yükselen, her tarafa girip çıkan, onu içimizde evirip çeviren bir yapı.
Hocam ve bilimsel olarak Richard Sackler der ki günümüzde suyun fiziksel ve kimyasal özellikleri hala e, problem teşkil etmektedir. Çünkü bilim insanları e, anlamlandıramadıklarını, beklediği özelliği göstermedikleri zaman onlar için bir problemdir. İşte biraz önce bahsetmiştik, hani e, donduğu zaman her maddenin katısı aslında dibine çökerken suyunki enteresan bir şekilde e, hacmini arttırıyor ve üstte kalıyor.
Evet. Bakın ben bunu elime aldığım zaman e, elimin yaydığı elektromanyetik dalgalar bu su içerisinde muhafaza ediliyor.
Hı hı.
Buradan ben e, bu suya bir takım manyetik mesajlar yükleyebilirim. Siz diskete bir şey yüklediğinizi, U S B'ye yüklediğinizi düşünüyorsunuz.
Hı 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 hı.
E, ben bir organizma, canlı organizma olarak o bilgisayardan daha karmaşık, daha sofistike, e, kendi enerji kaynağını kendi içinde üreten bir mekanizma olarak düşünün.
Evet.
Ve bunu da e, o hani U S B porta takıyorsunuz. E, tamam, ben bunu kavradım. Buna data yükleyebilirim. E, enerjinin yoğun olarak e, insandan dışa çıktığı yerler daha çok bu sivri uçlar, e, göz gibi.
Sivri noktalar. Evet.
Ben buna bakarak aslında iyi niyet dileklerimi e, mail ile ben mesajımı gönderdiğimi kabul ediyorsunuz.
Hı hı.
Kuantumda da arada mekanik bağlantı olmadan aslında ben bu suya bir değer yükledikten sonra bunu çiçeğe de verseniz, çiçekte de onun içindeki kimyasalı hesaba katıyoruz ama elektromanyetik dalgaların frekanslar üzerinde suyun yapısında ayrıca bir kayıt oluşturduğunu hesaba katmamız gerekiyor.
Niye katmıyor? Gerçekten de hocam bir çiçekle konuştuğumuz zaman, beslerken, büyütürken e, güzel dilekler, hoş konuşmalar yaptığımız zaman, yani çoğu insan burada izleyenler görmüştür. Altlara yorumlara da yazın lütfen. Gerçekten Yapılandırılmış suyla beslenen soya filizleri normal filizlere göre altı kat. Yani günümüzde o kadar çok çalışmalar var ki bununla. Özellikle kuars kristalinin e, hocam yine suyun enerjisini iyi geldiği, yükselttiği. Peki hocam, evet.
Ya alkali su ya da yani bizde e, kutsal su da var mesela zemzem olarak ya da Sina'da Hazreti Musa'nın asasıyla vurdu.
Alkali
Mesela Hazreti Eyüp'e Urfa Viranşehir'de e, iç ve yıkan şifa bulacaksın denilen bir su var ama biz o suyu etrafta sondaj yaparken o bölgenin bütün tarım ürünlerinin gelirinden daha fazla gelir kaynağı olabilecek bir suyu biz kaybettik.
olabilecekken.
Orasını çöplüğe çevirdik.
Hı hı. Ne yazık.
Yani Kur'an'da bahsedilen zemzem değerinde bir sudan söz ediyorum. Yani ne bileyim işte Nisan yağmurunun ne anlama geldiğini, yani bütün havadaki o polenleri alıp geliyor bir su. Onu maya olarak kullanabilirsiniz mesela ya da e, yüzünüzü, gözünüzü o endüstriyel maskelerden çok daha değerlidir. Tabii ilk yağmur havadaki o zehirli gazları indiren yağmur değil.
Evet.
Yani arkasından gelen yağmurlar.
Mevlana Hazretlerinin bile hocam e, huzurunda var. Nisan tasları varmış eskiden o Nisan yağmurlarının.
E, tabii dua tasları var, dua tasları var. İçinde şifa ayetlerinin yazılı olduğu taslara su biriktirilip o su diğer sulara katılarak, yani e, suya özel bir önem, su gibi aziz ol, aziz. Mesela nanı aziz, ekmek azizdir bizde. Ama biz onların hepsinin anlamını kaybettik. Bu işte su ne?
Hı hı.
Yani <laughs>
Yani hocam diyebiliriz ki bunun içindeki e, minerallerine, pH'ına, e, saflığına e, vesairesine kadar bunun e, üzerindeki enerji de en az o kadar önemli.
dünyanın en radikal suları Türkiye'de, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Yani İsviçre'de nereyi kazarsanız kazın aynı su çıkar. İskandinav ülkelerinde öyle. Hmm. Ne bileyim, Çin'de bir çeşit su vardır ama koskoca Çin ülkesinin genelinde suyun belli bir spektrumu var. O aralıkta çıkar. Afyon'un aynı yerde yüz metre kazın başka su çıkar, iki yüz metre kazın başka su çıkar.
Bunu bilmiyordum.
Köyün girişine kazın yüz metreyi başka çıkar, çıkışına bas, kazın başka su çıkar.
Çık, çok enteresan.
Yani tuzlu su, maden suyu, sodalı su, ne bileyim her şey, magnezyumlu su, Şekerpınar'daki su magnezyum olduğu için gerçekten şeker tadı verir magnezyum.
Mineralli. Hmm. Hocam Leonardo da Vinci bile zamanında demiş ki su geçtiği ortamın çeşitliliği kadar çeşitlidir.
E, tabii geçtiği minerallerin hepsini içine alır ve su kendi başına bir şifa kaynağı olabilir ama bunların hiçbirinin farkında değiliz.
Ve antibiyotik.
Biz bu sahip olduğumuz su zenginliğini de kimseye e, aktaramıyoruz. Yani e, Dünyanın mineral kataloğu gibi Türkiye.
Hmm.
Ee, ve Türkiye'deki sular da bir o kadar değerli. Ama insan mesela maden suyu istiyor. O maden suyu sizde eğer kalsiyum, kireçlenme varsa kalsiyumlu bir suyu iç, niye içiyorsunuz ki?
İyi gelmez.
Zararlıdır size.
Evet.
E, ama guatr hastasıysanız magnezyumlu suyu içmeniz gerekir. Eğer kansızlık çekiyorsanız tamam, tadı çok güzel değildir ama biraz a, Kızılcahamam suyunu, yani Ankara'daki o suyu içerseniz kansızlığa iyi gelir.
Hmm. Biraz bazik miydi hocam o su?
Nasıl?
Bazik miydi biraz yoksa?
Yani e, hamam suyuna benzer.
Al. Değil mi?
Demir olduğu için sasıdır, hafif bir kokusu vardır.
Hmm.
Ama şifa oradadır onun için.
Evet.
Ya da e, o bölgede mesela Kastamonu'daki sarımsakta selenyum var. Kansere karşı da iyi gelir. Ama o sarımsakta değil, toprakta var. Hmm. Oradaki suyu içersen de aslında senin için şifa olacak. Çünkü o selenyum suya karışıp gelecek. Bu su taşıyıcı. Yani e, her bölgenin suyu, gittiğiniz her yerde yani e, suyunu içmekte e, şifa vardır.
Çok güzel. Peki hocam son olarak izleyenler eminim merak etmiştir. E, siz suyunuzu nasıl içersiniz? Mesela camda bekletiyorsunuzdur muhakkak diye düşünüyorum ve enerjisini yükseltmek için sevgili izleyenlere ne tavsiye edersiniz? Ben besmeleyi sıkça söylüyorum katıldığım programlarda.
Yani tabii o, yani o şey genel olarak bir Allah'a şükretmek, hatırlatmak, üç yudumda içmek, mümkünse oturarak içmek, e, çok sıcak ya da soğuk değil, kendi tabii halinde e, suyu içmek en iyisi ama tabii ama yani şu anda içtiğimiz suların içinde klorlar, şunlar bunlar var ve e, bu temel kuralların hiçbirine uygun değil.
En başta. Hı hı. Ve mümkünse akıştaki suyu içmek değil mi hocam?
O bizim damacana suları ya da şişe suları hele güneşte bekliyorsa o, yani şu anda yapacak, eğer küçük bir şehir olsa ve su sistemi, taşıma sistemi sağlıklı olsa ben musluktan akan suyu içmeyi tercih ederim.
Evet. Siz suyunuzu nasıl içiyorsunuz hocam? Musluk suyu. Evet.
Bunlar yani bize verilen sular büyük ölçüde işte hijyenik olduğunu, hijyen temizlik tanrısının adıdır.
Hı hı.
Ona sunulacak kadar temizlemektir. Yani Bismillah der gibidir o hijyenik demek.
Hı hı.
Öyle bir şey uydurduk biz, gidiyoruz. Ama e, tabii su, hareketli su her zaman daha şifalıdır. Ve suya e, çok değişik e, endüstriyel değil.
Daha evladım.
Mesela limon sıkabilirsiniz, sirke katabilirsiniz, bal katabilirsiniz. Elmanın kabuğunu koyun ya da herhangi bir meyvenin e, e, İçine atın öyle için, o tatlandırmak için bunların hepsini yapabilirsiniz.
Evet. Ve şükredelim değil mi hocam?
Tabii elhamdülillah olan, yani o biraz sağlıklı yaşamanız ve sağlıklı bir mantığa sahip olmanızla, yani iyilik düşünmeniz e, önemli.
Şükür en çok frekansı yükselten.
E, Eğer sağlıklı beslenmiyorsanız zaten çok fazla kozmetik kullanıyorsanız, çok fazla ilaç kullanıyorsanız sizin elektromanyetik e, yaydığınız alanda, frekanslarda da çok ciddi bozulmalar meydana geliyor. Yani hem psikolojik olarak, yani ruhani anlamda, hem de biyolojik anlamda e, arı duru olmanız gerekiyor. Kafayı çekip bunu tutarsanız.
<laughs> Çok güzel hocam. Çok güzel.
<laughs> Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgilerdi hocam.
Sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Ee, tekrar bir başka bölümde görüşmek üzere diyelim inşallah hocam. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.